Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda şirket analiziyle birlikteyiz. Değerli takipçimin e, portföyünün yeni bir e, şirketi, yeni bir hissesiymiş. Bir inceleyebilir misin diye e, söyledi. Ben de bir tanıyayım şirketi bakalım. E, Ersan Alışveriş Hizmetleri ve Gıda Sanayi Kim Marketler Zinciri olarak e, görebiliyoruz. Grafiğine bakacağız. Kapta e, genel anlamda biraz öğreniriz. Tanımak da istiyorum şirketi. Evet, marketler zinciri olduğunu görüyoruz. Ee, şöyle e, hakkımızda da bir bakalım şöyle kısaca bir. E, şirketin doksan yedi yılında ilk mağazasını açarak faaliyetlerine başlamış. E, şu anda e, iki bin iki yılında aldığı kararla da e, Ersan kardeşlere geçmiş şirketin e, iki bin yedi yılında yapılan hisse devriyle beraber Ersan kardeşlere geçmiş ve e, böyle bir marketler zinciri var. E, şirketimiz <clears throat> şöyle bilançosuna, şirket bilgilerine şöyle bakalım. E, Parakende sektöründe faaliyet gösteriyor. Kuruluşundan itibaren süpermarket formatında mağazalarıyla hizmet veriyormuş. Bu üç kardeş anladığım kadarıyla Ergin Ersan, Erol Ersan ve Ercan Ersan'ın sahip olduğu bir şirket. yüzde yetmiş beşi bu şirket kardeşlerin elinde. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi yedi. Şurada halk yatırımda da gördüğüm kadarıyla evet yüzde yirmi yedilik oranı düşük bir oran, güzel. Halka açıklık oranıymış. F K yirmi dört yirmi sekiz. Pazar endekslerimize baktığımızda dahil olduğumuz endeksler burası. Ana pazarda işlem gören bir şirketimiz. Ödenmiş sermayesi iki yüz kırk milyon liraymış. Fiyat performansı teknik verilerde hisse, hisse aşırı alım bölgesinde gösteriyor. Stokastik R S I nötr bölgede. Momentum pozitif, hisse aşırı alım bölgesinde görünüyor. Grafikte de baktığımızda son günlerde de biraz yükseliş yapmaya başlamış. Zaten borsamız genel anlamda yükselişini devam ettiriyor. Rekor kırdık yine. altı bin, <clears throat> altı binin üzerindeyiz. Ee, ilk bilançosuna baktığımızda Kim Marketler'in e, iki bin yirmi üçün ilk bilançosu geçen seneye göre gayet güzel, pozitif, enflasyonun da üzerinde, hepsi de yüzde yüzün üzerinde bir e, getiri var, pozitiflik var. Satışlar yüzde yüzde yirmi beş artmış.
Brüt kârda, <clears throat> esas faaliyet kârı hepsi güzel. FAVÖK. Net dönem kârını da yüzde yüz kırk arttırmışlar. Zaten burada çeyreklik satışları da e, düzenli olarak yüz yükseldiğini görüyoruz. FAVÖK de öyle. Sadece çeyreklik net kârda e, yılın son e, döneminden e, tabii ki oldukça aşağıda net dönem kârında bir düşüş var. Ama genel anlamda bilançosu iyi gelmiş. E, büyüyen bir şirket marketler zinciri anladığım kadarıyla. Kap haberlerinde e, şöyle bir bakalım. Bildirim, son beş bildiriminde neler var? Payların geri alınmasıyla ilgili işlem sırasında devre kesici uygulaması falan onlar var. Finans bilgileri. Burada zaten bilanço var. İşte iki bin yirmi bir yirmi iki e, yıl sonlarının e, bilançosunu. Yani <clears throat> baktığımızda devamlı dönem varlıkları, duran varlıkları olsun, toplam varlıklar iki bin yirmi birin yıl sonunun itibariyle hepsini de üzerine koyarak yükselen bir tablo görüyoruz. Gayet pozitif bir tablo olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklarının da toplam kaynaklarının da üzerine koya koya gerçekten büyüyen bir yeni bir şirket. Yeni bir şirket değil tabii de yani yeni tanıdığım bir şirket. Ersan Alışveriş Hizmetleri Şirketi. Şurada da baktığımızda zaten son son üç bilançosunda da bir kötü bir durum yok. Şirket büyümeye devam ediyor. Net satışlarında olsun, toplam aktiflerinde, öz kaynaklarında hepsinde sadece toplam borçlarda bir kötü bir negatif taraf var. Ama genel anlamda son üç üç çeyreğine baktığımızda gayet güzel. Zaten hisse alım bölgesinde şu anda görünüyor. Güzel bir şirket, uygun, ucuz tabii ki. Genelde böyle ucuz şirketler seviliyor. Şöyle bir Fibonacci düzeltmesi seviyesini, en yüksek seviyemiz de on üç altmış dördü görmüşüz. Şuralar en düşük seviyemiz. Ee, şöyle biraz büyütelim. Evet, şuralar en düşük seviyemizdi. Yani dört lira, dört lirayı görmüş. Ee, zirve on üç altmış dört. Şurada muazzam bir yükseliş yapmış. Ne zamandı buralar? Ee, Ağustos iki bin yirmi iki Ağustos'tan sonra e, üç buçuk liralardan bir anda yükselmiş. on üç liraya kadar gör, çıkmış, yani yapmış. <clears throat> yüzde iki yüz altmış sekiz bir yükseliş yapmış muazzam bir şekilde. Tabi oradan da E, sert düşüşler yapmış. Normal, borsa düşmüştü zaten. Bütün şirketlerimiz düşmüştü. Yani e, uzun vade mi tutuyoruz, kısa vade mi, e, ne düşünüyoruz bu şirkette tabii ki e, yatırım yaparken yatırımcısına söyleyebileceğim. Tabii şu anda alım seviyesinde zaten bir, bir hayli uzakta. E, önümüzde e, altı elli, altı buçuk liralık bir şu anda direnç var. Oraya doğru gitmeye çalışıyor. Yani geri çekilirse eğer, borsada bir düzeltme olursa, hissede de bir düzeltme olursa tabii ki <clears throat> şöyle işte beş liradan tekrar şu seviyeden şöyle şu tepeden beş lira, beş kırk ve alt seviyesi de tabii ki dört, dört altmış seviyelerinden tekrar alınabilir eğer e, alınmak isterse, biraz geri çekilmesini beklersek eğer oralardan alınabilir. E, ama <clears throat> yatı yani yatırım stratejiniz nasılsa onu bilmiyorum. Risk algınız nasıl bilmiyorum. Ama tekrar buralardan alıp tabii ki işte hedef, bir sonraki hedef şurada yedi doksan, işte sekiz liralar e, ve onun üzerine doğru gidiyor. E, ikinci çeyrek bilançosunu da tabii ki bekliyoruz, göreceğiz bakalım. Duruma göre şirket yapıla, yani yatırım yapılabilir, güzel bir şirket olarak görülüyor. İlk çeyrek bilançosu da gayet iyi gelmiş, pozitif gelmiş. Böyle ana pazarda işlem gören şirketlerimizden bir tanesi. Yatırımcısına bol kazançlı günler diliyorum. Söyleyebileceğim bunlar. Şirkette bu arada tabii tanımış da olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İkinci bilançosundan sonra belki tekrar bir yeni bir video daha buna yaparız. Bakalım neler olacak Kim Market'te. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle herkese bol kazançlı günler.